Oğlum sus ya, bak gülme amına koyayım.
Çok oyun
He, cevap mı vereyim? He, hop diyeyim.
Dur. Heh.
Yağmura
Ev.
Ben ev istiyorumdan başlıyoruz. Gülmeyin.
Hayır, şey oluyor sesim. Ben ev istiyorum orada gülüyor.
Tamam ya sikerim şimdi, tamam başlıyoruz. Hepinize selam arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle Minecraft Zengin Fakir'in üçüncü bölümünü çekiyorum. Eğer daha çok böyle videodan gelmesi istiyorsanız on beş like bir de abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Ya bu kadar oyun oynamak yeter. Bakalım kasabada neler dönüyor ya. Yeni biri gelmiş diyorlar da ismini bilmiyorum, kim olduğunu bilmiyorum. Bir Cemal'in yanına bir uğrayayım. Cemal neredeydi ya? Cemal'i... Aa, Cemal herhalde şurada. Dur bakayım. Aynen bak orada. Biriyle konuşuyor. Kim lan o?
Yusuf Bey merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın? Tarık, ben Yusuf bu arada, memnun oldum. İsmimi Cemal mi söyledi?
Ben de ben de. Aynen.
Ha, anladım. E, polissiniz herhalde.
Aynen.
Anladım. Şimdi ne istiyorsun? Nasılsın? Ne yapacaksın bu kasabaya? Neden geldin?
Ya benim tayinim çıktı da ben ev istiyorum şu an. Bir ev var mı acaba müsaitte?
Müsaitte bir iki tane ev vardı. Biri e, bizim bakkalcı Uğur'undu. Bir de Cemal'e sattı diğerinde. Geçenki şey bölümde izlersiniz arkadaşlar. E, sen nasıl bir ev istiyorsun böyle? Şimdilik kendini geçindir.
Hiç fark etmez. Şu an kötü bir ev de olur, iyi bir ev de olur. Para kazandıktan sonra güzel bir ev alacağım zaten.
Ben Cemal'in bir...
gel, benim ev var ya, ben orayı restorasyon ettim. Bak gel göstereyim gel.
Tamam peki.
Şurada taşlar var, takma bunları. Bunları şey yapma sen fazla, tamam?
Tamam. Bakayım eve.
Bak burası lavabo.
Sen
Oo, çok yakışıklıymış.
sen büyük şehirde polislik mi yapıyordun? Ne bu kıyafet?
Polisim, görmüyor musun?
Görüyorum da yani buraya mı geldin polis, değil mi?
Aynen.
Gel, evin içi de böyle bak. Biraz küçük ama idare edeceksin artık.
Güzel güzel idare edeceğim ya. Kaç para burası?
Aylığını on beş dolara bırakır diye düşünüyorum. Küçük ya.
Sen satın almak mı istersin, a- kiralamak mı?
Satın alacağım, satın.
O zaman altmış dört dolara sana satayım.
Ya altmış dört de buraya çok değil mi?
Hemen atıyorum. Buyurun.
Şş, sessiz ol Yusuf. At bakalım.
Aldım ben senin yerine parayı, veririm.
Heh. Tamam.
Tamam, anlaştık.
Ee, Tar Tarık mıydı isim?
Aynen. Sizin?
Tarık. Cemal beni hatırlamıyor mu? Daha yeni söyledim.
Tamam, unuttum unuttum pardon.
Ben de Yusuf ya, biliyorsun.
Tamam.
Tamam.
Kendinize dikkat edin beyler.
Tarık.
Bir olası durumda buradayım. Tabancaya, topuklara iki ateş yeter.
Tamam.
Ha, tamam.
Tarık şeyle tanıştı mı marketle?
Gerek yok.
Bakkal değilmiş orası. Mini marketmiş.
O bakkal değil mini market diyorsun yani.
Aynen.
Aynen.
Anladım.
Reklam yapıyor.
Tamam.
İyi biz gidiyoruz, sen takıl. E- evde bir şey olursa bana haber edersin, bir eksik gedik.
İyi tamam. Tamam tamam.
Hadi görüşürüz.
İyi günler, görüşürüz.
Hayırlı olsun, hadi bakayım.
Görüşürüz.
Kasabaya polisin gelmesi kötü oldu.
Niçin?
Çünkü biz sen, hadi ben zenginim de sen bir suç işlediğin zaman, bir şey çırptığın zaman ne olacak?
Ya Yusuf ben niye bir şey çalayım oğlum? Aha şey yapıyorum. Ya Yusuf ben işte balık tutuyorum, balık satıyorum.
Ya doğru da geçen bu bakkalcının orada bilgisayar yaparken çakalca bakkalcıya bakıyordun.
Evet.
Ne bileyim sen, <laughs> sende şimdi öyle huylar var ya, o yüzden.
Olur ya. Neyse ben biraz balık tutacağım.
He. Ben de bir gideyim bakkala uğrayayım. Ha al.
Dolarlar var.
Ben bakkala gideyim, sen de balık tut o zaman.
İyi tamam biraz balık tutayım da satayım ya.
Ya ben de bir bak bakkalcı neredeydi? Şu üst tepedeydi herhalde onun marketi, mini marketi. Dur.
Efendim?
Neredesin ha, bakkaldasın? Ne yapıyorsun?
İyi ya, bakkalı temizliyordum.
He anladım. Ya bana benim evde bakayım şöyle ne alabilirim ben ya. Bakayım bir. Bana bir Xbox ver şuradan ya.
Tabii bir dakika, hemen şu stokta olacaktı.
Sen bir bak oradan bana ver. Bu yeni polis taşındı biliyor musun buraya?
Aynen biliyorum yani.
Kasa ismi şeydi.
Tamam.
Tarık'tı ismi.
Al.
Eyvallah bakayım. Ben bunun parasını sonra vereyim. Ne kadar bu?
O üç yüz dolar.
Ya benim evde kaldı para. Cebimde para yok. üç yüz dolar sonra getiririm sana, tamam. Yaz bir köşeye hadi.
Tamamdır.
Hadi kolay gelsin.
Hadi görüşürüz. Hadi.
Hop Yusuf.
Sana bir hediye aldım.
Ne aldın?
Hazır mıyız?
Hazırım. Bu ne, ne ki bu?
<laughs> Xbox Series X.
He, oyun şeyi konsolu biliyorum.
Yani bunu televizyona bağlıyorsun. Modeme de bağ.
Ne kadar aldım bunu?
üç yüz dolar.
üç yüz dolar aldım. Ben Tarık'a altmış dört dolara ev sattım.
Ya kazık mı bakkal, yemin ederim ya. Bu bakkal değil, mini marketten bu adam.
İyi de ben o zaman bilgisayar alayım. Gideyim bakkaldan şimdi bilgisayar alayım. Atsana bana onu.
Al bak, para etmez herhalde bu kazık biraz.
Gideyim bilgisayar alayım ya, şu balıkları vereyim ona. Sat. Zaten ben balıkları ona satıyorum artık. Hızlı hızlı ticaret ediyorum.
<laughs> Anladım. İyi. İyi iyi.
Şu oltayı koyayım şuraya.
Tamam. Ben de Tarık şu an nerede Tarık? Evinde Tarık herhalde. Ah, senin şu evi Tarık'a verdik, güzel oldu.
Aynen ya, iyi oldu. En azından ben de para kazanmış oldum ha.
Sen çabuk para kazandın ya valla. Sen sen ben geldiğimde haşlıyordun balığı senin evin arka tarafına bir tane ocak koyayım topraktan.
Şu anda orta halliyim, fakir değilim artık. He ben bak evin gel balkonuna bak terasına. Teras yaptım ben buraya ya. Kendi elimin emeğiyle yaptım bak. Görüyor musun şuradaki şeyi?
Aynen.
Gene oraya mangal koydum. Önceki evden getirdim onu.
Seninki orta halli bir ev ya. Bu bakkalcı şeyinin evi de felaket yalnız, benim evle aynı boyda.
Bakkalcıya suikast düzenleyeceğim.
Kazık ya, çok kazık.
Şerefsiz çok kazık. Evini patlatayım mı yaksam mı?
Po ya polise polis <laughs> polise bir gün şikayet edelim bunu ya Tarık'a.
Ne etsem ki kardeş? Evet bir denetim etsin değil mi?
Aynen, bir denetim etsin. Evde midir?
Söyleyelim istiyorsan.
Hadi gel bir gidelim Tarık'ın yanına. Tarık evde mi?
Ben şu ipneden bilgisayar alayım geliyorum şu bakkalcıdan.
Tamam hadi bir Tarık. Tarık burada buralarda mısın?
Aa, uyuyorum söyle.
Bir gireyim içeriye.
Ah, üstümü giyineyim dur.
Giyin üstünde. Kıl bir herif bu da ya.
Ya Tarık senden bir şey isteyeceğiz.
Buyur gel.
Hı, burada mısın? Heh. Ya bizim bu denetimci denetim etsene bizim bir ara bakkalı. Ben onun kazık olduğunu şüpheleniyorum. Fiyatları çok tuzlu satıyor pezevenk.
Tamam ben bakarım bir ara. Şu an biraz eve alışmam lazım hadi.
Tamam tamam. Tamam hadi.
Hadi bay bay.
Cemal bakkalda mısın?
Bakkaldayım bakkaldayım.
Ben de geldim şimdi girişteyim.
Bak bak ne aldım bak. Bilgisayar aldım.
Oo, kaç can aldın?
Bir tane de modem aldım.
Vay vay.
yüz yirmi sekiz dolara sattı bu şerefsiz. Adam
yüz yirmi sekiz.
Şerefsiz diyorsun kardeş.
yanımızdaymış ya.
Ya bak kardeşim bak söylemeyelim söylemeyelim diyoruz. İbinelik yapıyorsun. Adama
Yusuf sen bir çıksana.
Kes lan.
Yusuf sen bir çıksana aradan.
a- a- bana vuruyor kardeşim ya.
Hayırdır?
Ya oo Cemal sakın bak polis var Tarık var.
Neyse.
Kardeşim evi kaça sattın sen bu adama geçen?
Sen polise dua et.
elli dolar.
elli dolar.
elli dolara ev mi satılır lan?
Hani elli dolara ev satıp bir de pezevenklik yapıyor. üç yüz dolar Xbox satıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya?
üç yüz dolar neden biliyor musun? Sadece ben satıyorum burada.
Öyle mi?
Seni bu köyden silerim bak.
Bana bak, bana bak ben çok zenginim. Büyük şehirden getirtirim adam ol ha.
Bir dakika. Durun kardeşim, bekleyin. Bekleyin. Bana mı atar yapıyorsunuz?
Evet yapıyoruz.
Sana atar yapıyoruz.
Bana mı atar yapıyorsunuz?
Sana atar yapıyoruz. Var mı lan?
Yapıyoruz. Var mı diyeceğim?
Var mı?
Bana mı atar yapıyorsunuz?
Cemal kaç Cemal. Cemal kaç.
Hayırdır? Bir dakika dur dur.
Kaç kaç.
Gel buraya gel. Sen hayırdır lan? Sen bizi boş mu zannediyorsun?
Oo Cemal kaç.
Bana mı atar yapıyorsunuz lan?
Oğlum Allahu Ekber lan. Nerede bu? Bak tamam kardeşim dur dur. Dur kardeşim.
Sen çık.
Lan karışmayın lan.
Bak ben bak ben bak ben savun bak
Sen aradan çık. Vururum bak. İndir silahını. İndir silahını.
İndirin lan silahları.
bak ben savunmasızım. Ben savunmasızım tamam mı? Niye böyle şeyler yapıyorsun kardeşim? Ayıp değil mi?
Gürbüzü kafana vurayım mı?
Lan gidin lan.
Oğlum bak bak sıkma bir sıkma bir sıkma.
Gidin.
Yusuf gel Yusuf gel.
Git lan.
Gel bir gidelim gel. Bir daha senden alışveriş yapmıyoruz lan şerefsiz.
Git lan.
Hadi gidelim biz ya buradan bir. Bunu ben Tarık'a şikayet edeceğim. Silah çekti bize. Ah ne bu ip, ip ne bir
Gel gel otur.
Biraz temiz hava alayım.
adammış bu ya. Bu felaket bir ibine bir adam.
Ben bunu akşam
Çiğ çiğ dur patates yiyeyim biraz.
akşam bunu ne yapsam ben bunu akşam bayıltayım.
Hı. Bak geliyor geliyoruz.
Depoya saklayacağım ben bunu. Elini silahla güzel hiç Tarık'ın sikinde değil. Tarık'a baksana balık tutuyor amına.
Ah, Tarık buralarda değil ya.
Tarık nerede acaba? Şerefsiz elini silahla gidiyor.
Vallahi.
Çıkın lan dışarı.
Lan.
Bekle bekle Tarık'ı arayacağım bekle.
Tarık tele telefonla.
Alo.
Alo efendim.
Neredesin Tarık?
Deniz çenemle biraz hava alıyorum.
Bu bakkalcı adam vardı ya. Bakkal değil mini market deyip diyor, duruyordu Uğur.
Ee, ee, evet.
Geldi şimdi dışarıdan ev ateş ediyor.
Siktir lan.
Ciddi mi ara? Çabuk gelir misin buraya? Bak nefse müdafadan öldürmek zorunda kalacağım onu.
Geliyorum kapat.
Hemen.
Aradın mı?
Aradım aradım hemen geliyor.
Ne diyor? He tamam, hemen gelsin.
Çıkın lan dışarı.
Gelsin gelsin.
Yusuf.
Etle etle falan mı dövsen bunu lan?
Yusuf vurayım mı bunu sen sence?
Bunu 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 var ya bunu. Öldür bunu ya. Bunu resmen sık topuklarına bunu. Kaçsın gitsin buradan.
Ya game modda olmasa işte öldüreceğim de.
Doğru. Doğru, bir de o var.
Heh, geldi Cemal geldi.
Dur bakayım, dur dur. Ne yapıyorsun sen?
Aa, aa, Tarık geldi, Tarık geldi.
Polisteki hayırsızlığa bak.
Tarık geldi.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ta- aferin Tarık.
Yürüyün lan.
Tarık Bey şikayetçiyim.
<laughs> Polisteki hayırsız.
Hop. Hop silahını aldım elinden. Ver.
Alamadın ya.
Ya dur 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 dur, dur bakayım sen, dur bakayım.
Silahını aldım elinden.
Dur dur dur.
Aa.
Dur.
Aa.
Zınk zınk zınk.
Geldim.
Götümden bir tane daha silah çıktı.
Geldim. Tarık bunu bunu nezarete al Tarık. Bunu kendi evine al.
Bir daha seni burada görmeyeceğim. Git buradan.
Gidin lan buradan.
Git.
Kardeş.
Ben mermi yerim ama ölümsüzüm.
Orada ne oluyor ya?
Benim her
Nasıl?
Gel gel biz eve gidelim gel.
elimde platin var.
Tabii da
Bunlar deli ya.
Git buradan, bir daha seni görmeyeceğim.
bunlar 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 yeni yetme, bunlar sonradan geldi ya.
Tarık da bu Tarık da deli ya.
Kime diyor?
Gelin lan.
Kime diyor?
Lan kim sıkıyor bana?
Acaba polis mi?
Bilmiyorum ki. Tarık, teşekkür ederim onu kovduğun için ya.
He.
Vallahi manyak gibi evi evi geldi, bu şey yapmaya başladı. Bak orada şerefsize bak, hala orada gelmesin yanımıza. Sen bununla konuş, tamam mı?
Git lan. Git.
Ben bir Cemal'in yanına gideyim, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Hadi.
Cemal.
Yusuf ne oldu?
Bunlar manyak mıdır nedir lan?
Bu Tarık da manyak mı? Deli midir nedir ya? Nasıl dövüşüyor adamla? Silah yürüyor.
Sen evde değil misin? Neredesin?
Evdeyim evdeyim.
Ben bulamadım seni ya. Ben üst katta terasta bekliyorum.
Geliyorum şimdi. Şu televizyonu kurdum. Şeyi kurdum ben de ya.
Ha, Xbox'u kurdum.
He.
Hadi bu Tarık'tan adam olmuş da. Bu bakkalcına olmaz.
Güzel oldu ha. Aşağı gel baksana.
Vallahi geliyorum bir dakika. Bir geleyim dur. Nerede? Ha şuradan geleyim. Aşağıda oturmaz mı?
Hani oturma odasındayım.
Oo, sen kendini orta haline bir şey yaptın ha. YouTuber mı olacaksın?
Vallahi bakarız oluruz. Bakarsın bir anda YouTuber olurum.
Tabii ya tabii. Şurada takvimini de almışsın. Bunu kimden aldın?
Bana verdikleri eve bak.
Bu şerefsiz bakkaldan aldım. Şu modemi de yukarı kurayım.
Ha. Tabii tabii modem alman güzel oldu. E Cemal nereye kurdun?
Modemi daha buraya koydum.
Ha güzel, yatağın yanındaymış. Gel bir terasta oturalım.
Oturalım.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha çok böyle video gelmesi istiyorsanız on beş like bir de abone olsanız sevinirim. Şimdilik ekiple çekemeyeceğiz. Şimdilik ekiple daha sonraki videoyu beklerseniz sevinirim. Sabırlı olun. Atacağız yarın. Akşam bu saatlerde yayında olacak. Şimdilik hoşçakalın. Bye.